Cennet, ben de seni arayacaktım. Var mı bir gelişme?
Maalesef. Siz broş hakkında bir şeyler öğrenebildiniz mi?
Yarın ilk iş Mücevher ustasına götüreceğim. Bu işin en iyilerinden. Hem çevresi de çok fazla. Bize yardım eder diye düşünüyorum.
Ben yarın sabah hastaneye gideceğim babaannemin son durumunu öğrenmek için. Ondan sonra beraber gidebiliriz.
Anahtarı almamışım.
Selim. Anahtar.
Tamam olur. Ben önce hastaneye gelirim. Seni alırım, oradan beraber geçeriz.
Selim Bey, her şey için çok teşekkür ederim. Yani desteğiniz benim için o kadar kıymetli ki. Bunca yıl sonra annemi bulursam sizin sayenizde olacak.
Ben ne yapıyorum ki? Hadi sen yat dinlen, yarın görüşürüz, tamam?
İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi oğlum ya, hadi.
Aa, çerçeve kırılmış.
Şey, cam açık kalmış, rüzgardandır.
Dokunma, dokunma, elleme.
Tamam baba. Niye bağırıyorsun bu kadar?
Eline batmasın diye oğlum.
İyi tamam. Tamam.
Bak bir de bana evhamlı diyorsun, babana bak.
Yani hakikaten üzüm üzüme baka baka kararmış. Hakikaten bravo. Neyse ben yatıyorum, iyi geceler.
İyi geceler. Cengiz, bunun burada ne işi var? Ya Selim görseydi bunu, sen aklını mı kaçırdın?
Ya görmedi işte, tamam. Abartma.
Cengiz, benim içim hiç rahat değil. Cennet'in yetimhanede büyümesinin Selim'le bir bağlantısı olabilir mi?
Yok sanmam.
Araştır lütfen.
Nilgün, kurcalama.